Selamünaleyküm arkadaşlar. sıfır iki sıfır altı iki bin yirmi dört fındık, ee, çakıl fındığı, çakıldak. Bazı bölgelerde fındık yok diyor arkadaşlar. Bizde maşallah. Tabii ben genç bir e, ışkın çektim. Ama aynı bahçenin içinde bazı yerlerde e, şey gözükmüyor çok. Şu şekilde bir saniye tek çektiğim için videoyu. Şöyle görüyorsunuz. Fındığımız fena değil. İyi yani Allah. Allah olmayanlar da versin. Şuralara paçalardan beri başlıyor fındık. Böyle çıkıyor. Evet. Yani bu, bu dalda biraz daha seyrek, uçlarında dolu tabi. Tabi biz e, yine organik ürün kullanıyoruz. Kimyasal kullanmıyorum. Görüyorsunuz fındık var Allah'a şükür. Gene bakalım. Bu e, yaşlı bir dal. Bunda bile fena değil. Yani yeri boş olduğu için <laughs> duruyor. Şöyle görünüyor mu? Evet, bizim arazi. Şimdi ışkınlar alındı. Dallarımız sık. Kesilecek. Yavaş yavaş e, alıştıra alıştıra her yıl azaltıyoruz dalları. Daha da azaltacağız. Evet, gene göstereyim. Gene genç bir dal çekeyim gene. Evet. Fındık böyle. Evet, biraz içerilere girdim. Burada gene dal çekelim. Mesela bunda biraz da seyrek ama var. Var yani. Şimdi ne göstereceğim size? Bizim e, burada yerli fındık diyorlar. Bu sene e, onda çok iyi fındık.
Şöyle görüyorsunuz. Bu da genç bir dal değil. Birbirine dolaştırdık. Sonra burada palaz var. Palaz dediğimiz fındık var. Yani çok güzel fındık var bunlarda da. Palaz fındık. Süper fındık var. Biraz aşağıda da Giresun yağlısı var. Ona da bakacağım şimdi. Onu da çekeceğiz. Geçen sene fındığımız güzeldi. Bu sene biraz daha iyi. İnşallah herkesin olur. Evet, genç bir palaz dalımız. Şöyle güneş tersten vurduğu için rahat çekemiyorum. Evet, Giresun yağlısı buradaki ocaklarımızda. Bunlar biraz e, bayağı bir ocaklar, dallar yaşlı. Çünkü şöyle göstereyim. Bunlar da güzel fındık var. Tabii taşın şeyin fındığın yaşına göre diyelim. Yani şu genç sürgün çekemiyorum. Tek başıma elimle şey yapıyorum. Ee, burada içinde şunlar çakıl çakıl fındığı. Şunlar çakıl fındığı. Ee, değiştiriyoruz yani fındığı içinde. Değiştirdiğimiz için Allah da maşallah. Yani birçoğu yok, fındık yok diyor çakıl fındığında. Bizde var şükür. Bizde var. Solucan gübresi sulu, e, Leonardit, Leonardit sulu, hümik asit diyorlar. Onun sulusunu uyguluyoruz. Yılda yaklaşık beş altı defa, ürünün ne kadar olduğuna bağlı. Yani ürün çok varsa daha çok uyguluyoruz.
Şöyle tek elimle çekebileceğim dalları çekmeye çalışıyorum. Evet. Fındık var. Güzel. Allah olmayanlara da versin. Size şimdi uygulamayı göstereceğim. Nasıl bir uygulama yapıyoruz. Bahçenin ee, aslında en az güneş alan bölgesi buralar. Buraların da bir fındığına bakalım. Şu hortumu kurtaralım bir. Evet. Vatandaş rahat çalışsın. Yine şöyle rastgele bir tane dal çekelim. Bu da orta yaşta. Evet. Buralarda biraz daha küçük fındık. Bu sene çok çeşitli fındık var. İlk doğum fındıklar biraz büyük. Bunda da fena değil. Tabii ki çekiyoruz. Evet, bunda bunda daha iyi gözüküyor. Evet, gözüküyor. Dal gelişimlerimiz güzel. Evet. Özellikle e, güneşin dönmesini, akşam serinliğini bekledik. Görüyorsunuz. Diplerini atmayı unutma. Dalları komple yıkıyoruz. Evet, ben ona yardım edeyim, sonra devam. Ee, yaklaşık on dönüm bir arazi var. Saat beşe geliyor. Yani sekize kadar yapmamız gerekiyor. Çünkü başka zamanımız yok bizim. sekize kadar yapıp bitirmemiz gerekiyor bugün. Gösterelim. Fındık var. Yani daha da olabilirdi. Nasip. Kısmet bu kadar diyelim. İlaçlamaya devam. İlaçlamayalım da organik gübre diyelim.
Evet, çakıl fındık. Akşam oldu, daha iyi görünüyor. Burası biraz daha iyi güneş alıyor. Güneş alınca böyle oluyor diyelim. Biz ilaca devam. Yerimiz biraz eğimli. Islattığımız için ayakta durmak zor oluyor biraz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.